Arkadaşlar geceden olta attık. Bir iki vuruştan hariç bir şey olmadı. Şu an oltaları yeniledim. Sabah 7 civarı. Şöyle göstereyim oltalarımı.
Rastgele ulan abiler. Hadi bakalım gönlüne göre versin.
Bir tane yapıştırdı ama İnşallah büyük gelmiştir. Kalamayı güzel aldı ama. Var da kepçeyi al bakalım.
Yok, 2 kilo olsa gene yeter ya. 10 kilo gerek yok.
Vallahi şöyle bir stres atalım ya.
Aynen.
Baba o adam 10 kilodan başka kabul etmiyor.
Ya hadi bakalım.
Yoksa atıyor en son ben de o kavga edeceğim.
Ya siz oradan almazsınız, verirsiniz bana 10 kilo olmasa. <laughs> Ya gelsin de şimdi bırak şimdi 10 kiloyu.
Ondan sonra bir kilo da olsa ben alacağım ama.
Nereye girdi lan o?
Dayı.
Bak. Su sıcak zaten. Orası derin değil ha.
Benim bir yol var ben.
He.
Ben hatırlıyorum burayı ya.
Gelmiyor oğlum. Nereye saplandı lan bu?
Dayı sal bakalım.
Bir boşluk bırak ya.
Gidiyor mu? Hay ananı sikeyim senin.
Kaçmadı ama ya.
Dayı gece de böyle yaptı ha bu.
Balık bireye mi girdi lan oraya?
Ya akşam benim de koptu ya öyle.
Kopma değil benimki de.
Yok seninki kopmadı da benimki koptu ya.
Akşamki de öyle oldu ya.
Kayalara sardırdı beni.
Dayı derin değil mi?
Yok.
Ben gideyim. Bakalım telefon üstünde mi? Tamam.
Ulan biriniz yavaş yavaş gidin lan.
Dayı bu kıyıyor.
Aa dur dur dur. Kurtardı.
Kurtardı. He.
Hadi bakalım.
Yo dayı gene girdi.
Yok yok. Geliyor ama.
Oo, oğlum boyacı.
Büyük bu büyük. Bak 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 bak. Nasıl bak gel. Gezdiriyor bak.
İnşallah büyük bir balıktır ama şu an bir kafa vuruş yapmıyor ya.
Şöyle.
Bana doğru mu geliyor acaba?
Tahmin ettim dayı ben böyle.
He?
Hadi getirsene kepçeyi.
Bu kadar. Dayı hele gelsin.
Al gel.
Kepçe kolay. Hele versene dayı kepçeyi. Onun kafasını kepçeyi vuracağım.
Şey, Masum.
Açayım.
Bak.
Açık açık.
Sil baştan.
Ama büyük bir balık.
Siliyorum baştan alıyorum dayı.
Yok yok devam. Ulan öyle bir güzel vurdu baştan ama inşallah.
Desene kamera açık birader.
Ağaçları doğru yürü.
Sağa çek.
Al kepçeyi, al kepçeyi.
Dayı alacağım da kameraya bakıyorum ya. Şey. Neyse ver.
Ya bırak şimdi sen kamerayı.
Çekeyim adam sayfa.
Al. Gir gir sen de.
Çok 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 büyük değil ya.
Ufak mı?
Heyecanlandırdı ama.
Ufak mı?
Gene.
Yine bir kilo var galiba.
Tamam. Bena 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 diye bilmiyorum. Koyayım içine.
Var gene ya.
Al şunu aynı yere bir daha göndereyim.
Güzel güzel dayı güzel.
Al artık al, neyi bekliyorsun?
Hı.
Dur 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 dur.
Gelsene.
Var mı? Ay 2 kilo yakın galiba.
2 kilo var ya dayı.
Ha. İyi al gel.
Maşallah var maşallah.
Arkadaşlar oltamıza bir tane balık vurdu.
O zaman 20 yapacak ya.
Yapar. Tamam. Balık geldi. Kaçırma onu. Büyük mü? Yavaş. Yavaş çek. Yavaş çek.
Bırak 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 alacağım onu. Hele hele kocaman.
Sal biraz sal.
Yemin ederim kocaman. Rabaz yine dükkandan çıkarsana Rabaz. Gitmişsin bağırıyor satmışsın kendini dur. Bırak bırak. Rabaz.
Uf. Hadi güzel güzel. Çek ben attıracağım onu dışarı. Yavaş acele etme.
Bir kere daha. Amına koydum balığın.
<laughs>
Amına.
Balığı göster balığı. <laughs> İdris kardeşim aldı bir tane balık. Maşallah.
Evet Rebat kardeşimin yardımıyla.
<laughs> Eyvallah. 2,5 kilo var galiba.
Fazla.
He, 2,5.
Valla fazla bizim ötekinden büyük.
He.
Dayı bak bakalım. Gülümse. Çektim.
Oo maşallah.
Düştü mü lan?
Var bir 5 kilosu var ya abi.
Var mı? Var mı tartı?
Var var.
Var var.
Var var tartı var. Masum abi videoda bir balıkta poz verelim.
Tut.
Bizim değil ama.
Olsun be, senin benim var.
Yani.
Görünüyor mu?
Dayı ışık vuruyor sana. Sen o ışığı kaldır havaya istiyorsan.
Ben daha güzel tuttum bak.
Ver sen bana bunu.
Al.
Benim işim seni gösteriyor zaten.
Şöyle tut tamam buradan. O arkada bunu
Maşallah maşallah.
Mazlum bir fotoğraf da çek. Kendine.
Tabii hemen.
Deriz arkadaşımızın.
Aynen.
Çek ya, ne olacak?
Ya dur bakalım daha sabah.
İyi.
Alacağız alacağız Allah'ın izniyle olsun.
Ara dur bir tane.
Bunu ben tamam şart.
Aşkım ya.
Tartalım bakalım bunu be.
Gel tartalım. Gel. Gel.
Dayı kapatayım mı kamerayı?
Şu sağ düğmeye kap, sağ düğmeye bas.
Bu.
Heh. Bak bakalım nasılmış. Çek bakayım. <laughs> Çek bakayım, çek çek çek. Yaklaş biraz bakayım. Balık.
İnşallah. Ha aynı küçük balık.
Var mı? Balık var mı içinde? Balık var mı?
Evet. Küçük balık çıktı inşallah.
Oo. Aha, içinde bak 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 bak.
Başka.
Çek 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 çek. Gel gel buraya, gel buraya, gel buraya gel.
Aa küçük balık ha.
Gel gel gel.
Allah.
Çek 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 çek. Çek.
Balık git acaba şimdi.
Buraya gel, buraya yaklaş, yaklaş.
Tamam.
Çıkar balığı dışarı. Ha, kırmızı balık. Dur dur dur.
Kırmızı ilk defa baba.
Allah Allah. Amca kırmızı.
Kırmızı kırmızı geliyor. Kırmızı kırmızı geliyor.
Vay be.
İlk defa çıktı.
Allah Allah.
Dedi ki. Baba bana baksana.
Dur dur.
Bana.
Şu güzelliğe bak.
<laughs> Güzelliğe bak. Hoca.
Kırmızısa.
Turuncu değil, turuncu, turuncu, turuncu.
Turuncu. Hey.
İlk defa baba bak.
Ha, ne güzel.
Versene bir tane bak.
Al sen de. Sen yakaladın bunu.
Evet.
Aa, ne güzel. Bunu salalım abi. Günahtır bu değil mi?
Ha? Evet.
Baksana. Turuncu.
Turuncu balık yüzüyor. Turuncu balık yüzüyor.
<laughs> Hadi gel suya bırak gel.
Dın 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 dın.
Gel oğlum gel.
Bak dödücü.
Gel.
Baba dödücü tanıyor. Dina dina.
Gel gel. Bir şey olmaz.
Baba ölmesin.
Gel gel.
Öyle şimdi ölecek çabuk.
Gel. Getir buraya, getir buraya.
Turuncu balık.
Bekle. Getir buraya. Hadi yavaş yavaş yere bırak. Önce yere bırak gitsin. Ha, hadi. Bak ne güzel gidiyor. Hoppa.
Görüşürüz.
Bay bay.
Turuncu balık işte bana bu. Ama baba büyük balık çıkmadı.
Turuncu balık. Evet gel buraya. Buraya gel buraya. Geliyor arkadaşlar. Nasıl vurdu gördün mü? Açık açık. Ya 1,5-2 kilo olabilir.
Küçük de olsa yeriz ya. Ben açayım amına.
<laughs> Yok yok.
Yapma.
Ha, buraya geldi bak. Güzel. Dur abi, dur abi. Çok büyük değil ama. Nasıl vurmuş balığı?
Yere bak.
İyi.
Yenir amına koyayım.
Ölçeriz. Tart şey ne yaparız? Limit altısı salarız. Tamam senin balon dur. Abi nasıl oluyor oltam var ya. Tersten sarıyorum. Bak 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 bak. Lan ulan benim oltaların hepsini birbirine karıştırdı.
Balığı getir balığı.
Al onu al. Dur. Çek he. Abi kaçacak kaçacak bu tarafa getir. He. Ya. Koşarken düştüm yere ha. Ulan bu sefer kaçırmayacağım seni. Geldi geldi. Yo yo tamam. Geldi. İşte bu ya. Gerek yok tamam.
Oo valla. Adamsın ha. Taşı o.
Aşkım benim milli.
Ha elini.
Sana ne dedim?
Dur derime göstereyim dur. Dur derime göstereceğim ben yakalayayım.
Büyük bir daha. Sen yakaladın. Aman o devre kısma kaçmasın nasıl? Belasını seni.
Hadi bakalım rastgele.